Şimdi size epifiz bezimizi nasıl daha iyi çalıştırabiliriz? Algılarımızı daha nasıl geliştirebiliriz? Bununla ilgili bir tarifte bulunacağım. Şimdi arkadaşlar, değerli dostlar, Allah razı olsun hepinizden iyi dilek ve temennileriniz için. Çok çok sağ olun. Şimdi e, epifiz bezimiz bizim için çok önemlidir. Yani bu konuyu hep anlatıyoruz. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız var. Açıldığına dair reaksiyonlar nelerdir? Hep anlatmaya çalıştık sizlere. Şimdi size bununla ilgili bir çalışmadan bahsedeceğim. Aslında bu bir ocak çalışmasıdır. Tabii bir ocak çalışmasının neticesinde bizim kendi tecrübelerimiz de vardır. E, simyada bununla ilgili araştırmalarımız da vardır. Biz hepsini harmanladık. En kolay, en basit, en güzel nasıl bu sistemi elde edebiliriz? Epifiz bezimizdeki algılarımızı nasıl açabiliriz? Bununla ilgili bir tariften bahsedeceğim sizlere. Öncelikle yapmanız gereken eczanelerden tıbbi su almak. Yani sıfır P P M deiyonize su. Eczanelerde tıbbi su olarak geçer. bir litre almanız yeterli. iki litre de olabilir, üç litre de olabilir. Önemli değil. Şimdi bu bir litre tıbbi suyun içerisine ben size beş yüz gramdan vereceğim tarifleri. Yani arttırmak isterseniz çarpı iki yapın onu. Şimdi beş yüz mililitre tıbbi suyumuzun içerisine iki yüz mililitre beyaz sirke atıyoruz. Evinde organik sirkesi olanlar varsa e, elma sirkesi, onu da kullanabilirler. Yoksa beyaz sirke kafidir. Bütün marketlerde bulabilirsiniz. Bunun kattıktan sonra hafif bir ısıtıyoruz. Böyle bir tencere olur, tava olur. Isıtmamız lazım çünkü kaynatacağız. Böyle hafif ısıttıktan sonra biraz dinlendirin bunu on dakika, on beş dakika. Sonra içerisine tepeleme üç çorba kaşığı üzerlik tohumu atıyoruz. üç çorba kaşığı tepeleme. Bunu ateşimizin en kısık halinde ve sürekli karıştırmak kaydıyla yirmi beş dakika karıştırıyoruz. üç çorba kaşığı üzerlik otu tepeleme olacak. Yani alabildiği kadar. Bunu bir litre suda yapmak isterseniz altı e, çorba kaşığı olacak. dört yüz gram, yani dört yüz mililitre e, beyaz sirke olacak veya el yapımı ev sirkesi. Bunu yirmi beş dakika ile otuz beş dakika arası, bakın bu çok önemli. En kısık ateşte karıştıracaksın. Sürekli karıştıracaksın. Suyunuzun rengi değişecek. Sonrasında bunu bir tülbent yardımıyla süzün kıymetli dostlar.
E, tortu kalmasın. Tortu kalması bizim için iyi bir şey değil. Tortu kalmayacak şekilde bunu süzüyoruz. E, süzdükten sonra yine aynı kısık ateşte içerisine yarım limonu sıkarak e, karıştırıyoruz bir beş dakika daha. Yarım limonu, çünkü bu bir bazik hale geliyor. E, bunun P P M'ini dengelememiz lazım. Limonla bunu dengeleyebiliriz. Sonrasında bunu dinlendirin. E, bir on beş yirmi dakika, bir saat, iki saat fark etmez ama tavsiyem otuz dakikadır. otuz dakika sonrasında bu çayı ne yapıyoruz? Bunu içmeyin. Çünkü <clears throat> çok ciddi derecede tansiyon problemi yapar sizde. Onun yerine biz bunu farklı bir yöntemle kullanacağız. Farklı yöntemimiz de şu sevgili dostlar. Bunu bildiğimiz makyaj pedlerimiz var ya, evlerde kullandığımız makyaj pedlerimizi ıslatıyoruz bununla güzelce. Ayak altlarımıza streç filmle yapıştırıyoruz. Bundan yine bir pamuğa bir miktar alıp göbek deliğimize kapatıyoruz. Hani dışarı çıkmasın, biraz kıyafetten çıkması zor olur rengin. Ayak altından çıkar da. E, kapatıyoruz ve sessiz, sakin bir ortama geçin. Karanlık olması tavsiyemdir. E, bunu uygulayacağın, uyguladığınız günlerde hayvansal gıdayı kesmeniz veya minimuma indirmeniz şiddetle tavsiyemdir. Çünkü bazı reaksiyonlar yaşayacağız hep birlikte. Bunun neticesinde bu karanlık ortamda şöyle uzanır. Uzun oturma denir hani Anadolu'da uzanır. Sayı yok. Kesinlikle sayı yok. Sayı olmadan ve zikir değil de böyle zihninizde tekrarlayarak Ya Rahman ve Ya Rahim esmalarını tekrarlayın. Belli bir dakika sonra size böyle bir acayip uyku hali gelecek. Bu uyku hali sizin aslında astrale çıkabileceğinizin delaletlerinden bir tanesidir. Bu esnada imajinasyon yapabilirsiniz. Yani gitmek istediğiniz astral yeri kendi zihninizde imaj edebilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Ee, bu şekilde bu çalışmayı yapın. Şimdi bu çalışmayı minimum yedi gün yapacağız arkadaşlar. altı yedi gün. Fakat burada bazı reaksiyonlar gelişecek. Öncelikle şu reaksiyonlar olursa çalışmayı kesin. Birinci reaksiyon tam bu uykuyla uyanıklık hali arasında sizi korkuturlarsa, e, acayip derecede baş dönmeniz olursa, mide bulantınız olursa bu uygulamayı kesin. Şimdi bunların sebeplerini anlatacağım sizlere. Bu uygulama esnasında uyku haliniz gelirse, böyle e, şey pardon korku hali, uykuyla uyanıklık arasında arafta korku haliniz olursa bu sizin üzerinizde bir nazar enerjisinin blokajının delaletidir. Bununla ilgili bir nazar e, rukyesi yaptırabilirsiniz. YouTube'da var frekansı, nazar frekansı dinleyebilirsiniz. Kalem suresi son iki ayetle Haşr suresi son dört ayeti sıkça okuyabilirsiniz. Çok faydasını görürsünüz.
Fakat rüyanızda sizin üzerinize böyle değişik varlıklar saldırabilirse, kanlı şeyler görürseniz, pis bir ortam görürseniz bu uygulama yapmayın. Bu üzerinizde negatif bir enerji, yani negatif bir metafiziksel varlığın musallat olduğunu delaletidir. Bununla karşılaşmanızı asla istemem. Çünkü bazen insan bünyesi bunu kaldıramaz. Bunlar olursa bunların çözümünden sonra bu uygulamayı yapın. yedi gün boyunca bazı reaksiyonlar daha var. Onları söylemeyeceğim çünkü zihniniz kilitlenmesin. Bunu yedi gün sonrasında size bir yol haritası daha söyleyeceğim. Onu bu şekilde hayatınız boyunca kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Hatta önemli işlerinizde, hayırlı niyet konularınızda bunu uygulayabilirsiniz. Faydasını kesinlikle rüya esnasında göreceksiniz. Hatta imajinasyonunuzu düzgün yaparsanız tam uykuyla uyanıklık arasındaki arafta daha net vizyonlarınız açılacaktır. Şimdi bazen insanlarda astral yapmak istiyor, bununla ilgili çalışma yapıyor, bununla ilgili uygulama yapıyor, protokolleri uyguluyor. Fakat gözden kaçırılan bir nokta var. Bu da biz maalesef enerji varlıkları olduğumuz için ve bazı hayattaki kısaslarımıza dikkat etmediğimiz için, bakın büyü demiyorum, bizden faydalanmak isteyen metafiziksel varlıklar bizimle beraber aynı astrali yapmak istiyor. Veya bize orada müdahil olmak istiyor. Bizimle orada iletişime geçmek istiyor. Çünkü astral esnasında ruhun tam o keşfi çıkışında bunlar bize katılmak istiyor. Daha doğrusu bizimle görüşmek istiyor. Çünkü hani onlar da enerjisel varlıklar, biz insanlar gibi bir et bedene ihtiyaç duyuyorlar maalesef. Bunu yaparken astral yapacaksınız bugün. Bütün çalışmanızı yaptınız. Gün içerisinde lütfen rukiye ayetleri dinleyin. Rukiye ayetlerini dinledikten sonra astral yaparsanız istediğiniz hedefe daha kısa ve daha kolay bir şekilde gidersiniz. Yani dışarıdan size bir metafiziksel müdahalenin, yani metafiziksel bir varlığın müdahalesi olmamış olur. Bak siz e, oradaki mesele şu. Siz astrale çıkarken şöyle söyleyeyim. Siz astralde on beş baremdesiniz. Yani sayı olarak söylüyorum. Metafiziksel varlıklar da yirmi ile otuz iki barem arasında. Siz on beş baremde buraya çıktığınızda otuz ikinin üzerine çıkamazsınız. Ama siz kendinizi kırk üzerine çıkartırsanız sizin karşınızda herhangi bir engel teşkil edecek metafiziksel, enerjisel varlık olmaz. Çünkü bizim bir boyutumuz var. Üçüncü boyut, metafiziksel varlıklar dördüncü, reptilyanlar beşinci. Bu gidiyor. Ve bu gittikçe de o her boyuta girdiğimizde bizim enerjimiz ne kadar yüksek olursa biz o boyutlardaki kapıları daha kolay açabiliriz. Ben mesela çocukken on iki on üç yaşlarıma kadar bunun farkında değildim. E, maddelerin, insanların aslında aurasını görüyormuşum. Farkında değildim. Bunu dedeme söyledim, rahmetli dedeme. Şimdi ben bazı konularda ocak bahsettiğimiz sistem içerisinde yetiştim. Bu da dedemin sayesinde. Dedemin de dedesi bu sistemdeymiş. O şekilde torundan dedeye gelen bir silsile var. İlişki, ilim silsilesi. Ben dedeme sorduğumda dedem bunu ilk başta korkmuş. Bana söylemedi. Sonra ben yetişkin olunca bahsetti. Çünkü o esnada işte metafiziksel varlıkları görür, bunlarla karşılaştığımda bünyem bunu kaldıramaz diye benim bu çalışmamı bir şekilde kapattırdı dedem bana ama sonradan itiraf etti bunu. Rahmetli olmadan önce, çok önce. Sonrasında ben bunu geri kazandım. Geri kazanmam için de uzunca bir süre riyazat yapmam lazım geldi. kırk bir gün ben riyazat yaptım. E, bu kırk bir günün yirmi bir günü de tamamıyla su orucudur. Yani sadece su, bal şerbeti ve hurma tükettim. Onun dışında e, başka bir şey kullanmadım. Tefekkür halindeydim. Köydeki evdeydim. Tek başımaydım. E, bazı zikirler, ayetler okudum. Hani bir davet değil bu, yeteneğimi geri kazanmam için. Kazandım. Sonrasında da hayatımı bu şekilde e, devam ettim. Bu tarz uygulamaların, yani e, astral seyahatin, diğer ilmi çalışmaların din ile bir kavram içerisinde değildir. Neden değildir? Bu tarz uygulamaları masonlar daha çok yapar. Yahudiler, Talmud Yahudileri daha fazla yapar. Şimdi biz Müslümanlara özel olarak bir çalışma değil bu. Allah'ın ilmi bir bütündür ve tüm insanlığa gönderilmiştir. Bu ilimler her din inananı, inanmayanı, deisti, ateisti, Hristiyanı, Yahudisi, Musevisi hepsi bunu alabilir. Sadece bu konuda çalışma yapması lazım. Şimdi bu işleri e, maalesef biz de ülkemizde yanlış anlatıyorlar, yanlış aktarıyorlar. Yani ilim bir bütündür. Tüm insanlık bundan faydalanabilir. Sadece bundan Müslümanlar faydalanıyor olabilseydi dünyanın en gelişmiş teknolojileri biz Müslümanlar da olurdu. Maalesef biz de bu şekilde bir yanlış aktarımdan dolayı biz teknoloji konusunda yüzyıllardır hep geri kalan bir milletiz. İnanan bir toplum olarak geri kaldık biz. Şimdi sizin yaşadığınız konu, bunun tespiti çok basit. Bunun tespitinde e, şey yazın YouTube'a, Rukiye ayetleri diye. Bu ayetleri dinlerken eğer bir sıkılma, daralma, bunalma, uyuşma, kusma isteğiniz varsa, çok özür dileyerek söylüyorum bunu, yanlış anlamayın. Hani burada biz biz olduğumuz için rahat anlatıyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, bu reaksiyonlar varsa sıkıntınız devam ediyordur.
Bununla ilgili e, bizimle birlikte bu ezoterizm okulunda Hakan Demir Hoca var. Hakan Demir Hoca'ya sorarsanız sizinle ilgili özel bir çalışma yapar. Bir zikir silsilesi size verir. Onu bir takvim içerisinde uygularsanız kurtulabilirsiniz. E, bunu bu şekilde addedebilirsiniz. Daha çok mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Geçmiş dönemlerde metafiziksel varlıklara maruz kalan, ya daha doğrusu büyüye maruz kalan, o varlıkları gören insanların epifiz bezi açık olur. Ee, burada işte hep şu yanlışa düşüyorlar. Aslında kişinin elinde bir anahtar var. Bu anahtarı kullanamıyor veya bir kapıdan geçmiş. Bu kapıyı e, kişiye doğru olarak gösteremiyor. Mesela bir metafizikle uğraşan bir hocaya gittiğimizde hemen iki dua yazar, bir rukiye seansı yapar veya bir okuma verir. İlk önce epifiz bezinizi kapatır. Aslında bu bir kötülüktür benim gözümde. Neden? Siz yanlış da olsa bir doğruya sahip oluyorsunuz. Yani yanlış bir çalışmada bir doğru elde etmişsiniz. İşte burada sizin o metafiziksel varlıklardan kurtulmanızı sağlarsa sizin bundan sonraki hayatınız veya bizim, yani bu tarz sıkıntılara maruz kalan insanların daha kolay e, bazı kişilik noktalarını hızlı açılımları elde edecek. Daha kolay bazı boyutlara gidiş gelişi daha kolay olacak. Maalesef burada biz işte artık eğitimsizliğimizden mi diyelim, yanlış aktarılmadan mı diyelim, ocak kültlerinin kaybolmasından dolayı mıdır diyelim. Birçok sebebi var ama yanlış. E, keşke o konuyu kapatmasalar hiç. Şimdi insan e, görmediğinin e, veya duymadığının şeydir. E, nasıl diyeyim size, Anadolu tabiriyle efesidir. Ona karşı cesaretlidir. İşte ya görsen ne olur ya, kim bunlar falan der. Fakat iş görme boyutuna, duyma boyutuna, hissiyat boyutuna geldiğinde işin rengi değişir. İşte bizim buradaki toplumsal bilinçsizliğimiz ön plana çıkıyor. İşte bunu doğru anlatamamamız ön plana çıkıyor. Keşke hoca sizin kapatmasaydı. Sadece sizin bundan nasıl kurtulacağınızı yönünü veya yöntemini bas söyleseydi. Siz bundan kurtulduktan sonra aslında elinizde mükemmel bir anahtar vardı ama tabii biz bu çalışmaları yapıyoruz, anlatıyoruz. Bir de kaderi işleyiş var. Bir de takdiri ilahi var. Her şey imtihan nispetinde. E, o yani Yaradan bizi bizden daha çok seven, bizim iyiliğimizi bizden daha çok isteyen e, bir yaratıcı, bizim en sevgilimiz. E, demek ki o bu şekilde takdir etmiş diyelim. Ama özelliğiniz muhtemelen vardır, yine hissiyat olarak duyuyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur. Öyle bir ortamda e, vücudunuz tepkime verir sizin. Özellikle sol kolunuzda uyuşma olabilir. Yani tam şu ensede iki kulağımızın arkasındaki bir bitim noktasındaki epifiz bezinin asıl yeri orasıdır. Orada böyle bir karıncalanma hissedebilirsiniz. O oradaki enerji boyutuyla alakalıdır. Ee, geliştirirseniz çok faydasını görürsünüz. Geliştirmenin birinci yönteminde size bahsettim. İnşallah son derste, ben niye son ders diyorum? Çünkü yedi gün bunu yaşamamız lazım. yedi gün bu çalışmayı yapmamız lazım. Ben hepinizin tek tek reaksiyonlarında nasıl bir yol haritası izleyeceğimizi size anlatacağım. Bütün çalışmamız bu yönde.